Bursa'da bir kemer kuşatma, kuşandırma daha doğrusu kemer kuşatma merasimi olmuş. Eskiden meslek odalarının yerini ahi teşkilatı tuttuğundan yakın zamanda yani şöyle söyleyeyim, Fahreddin Efendi Hazretleri, Hangahı Hazreti Pir'de postnişin olan, Karagümrük'teki dergahta postnişin olan, en son postnişin olan Fahrettin Şevkiül Cerrahi Hazretleri buna yetişmiş kendisi.
Eyvallah.
Bunu da kendi şeyine anlatmış, talebesine anlatmış. Ben denizde huzur defterinde bunu kısmen kaydetmiştim. İnşallah ikincisi çıktığında daha da geniş olarak zikredeceğim. Çayırda, çimende böyle piknik gibi yani insanlar çağrılır. Hangi sahada ustalık beratı verilecekse ve kemer kuşatılacaksa o kişiler de herkesin, ahalinin huzurunda bir nevi ustalık merasimi yapılırmış.
Eyvallah.
Üç kişi bir efendim esnafın, ustanın aynı zamanda himayesinde kemer kuşatılacağı ilan edilmiş. İnsanlar da toparlanmış. Üç kişiye kemer kuşatılırken helalleşme faslı var. Ustası çıraklarıyla helalleşir. Ustalık onları kalfalığa yetiştirdiği için. Kalfalardan biri hakkını helal et oğlum dediğinde diğerleri estağfurullah efendim ne hakkımız var deseler de üçüncüsü demiş ki ben helal etmiyorum hakkımı demiş. Herkes şaşırmış tabii. Aa falan niye helal etmiyor falan bir. Oğlum niye demiş. Söyle demiş. Söyleyeceğim ama siz utanacaksınız demiş falan. Bir de böyle edepsizce. Söyle oğlum demiş, ahirette utanmaktansa şimdi utanırız. Nedir ama söyle derdi. Siz demiş Ahmet'e, Mehmet'e, bu diğer iki arkadaşa kilit açmayı öğrettiniz. Bir kasa kilitli kalırsa, bir kapı kilitli kalırsa onu nasıl açmak lazım? Bunun nasıl açılacağının püf noktasını onlara öğrettiniz. Fakat bana öğretmediniz demiş. İşte çok güzel mesele bu.
Eyvallah.
Böyle bakmış, ah evladım demiş, ah. Keşke demiş tabak açmasaydın. Şimdi sen kendin kaşındın. Pekala demiş. Hatırlıyor musun demiş, sen ilk işe gelmiştin, 2 ay falan olmuştu. Yerde bir kuruş buldun. O demiş hop dedin cebine attın onu. Falanca yerde bilmemeden artan bir mal vardı, hop onu da attın. Filanca yere malzeme aldın. Geçenlerde bizim de öyle bir ustayla maceramız oldu. Hesap et diyorum ne kadar şeyimiz. Diyor ki şu kadar tuttu. O kadar tuttu malzemeyi buraya bırak. Onları da aldı gitti. Şu o malzemeyle başkasının işini yaptığında ona helal olacak mı? En azından helalleşmesi lazım. Biz helal ettik. Fark etmez.
Eyvallah.
Ama bu ufak tefek şeyler var ya, bunlar yekün tutuyor.
Falanca yerde böyle yaptın, filanca yerde cebe indirdin. Falanca işte bir bilmem tozu varken altın tozları yere döküldü. Sen onu da süpürdün, cebine koydun. Bak demiş Ahmet, aynı hafta o parayı buldu bana getirdi. Ustam ya bu arttı, bunu ne yapalım diye bana sordu. Sen bunların hiçbirini sormadın, hepsini cebe indirdin demiş. O yüzden onlara ben kilit açmayı öğrettim. Ama ben sana bu kilit açmayı öğretirsem yarın bir gün vebalde kalırım. Sende böyle bir meyil var. Yarın bir gün hak etmediği halde. Hani bu kilidi açmayı zor durumda olan bir insan veya şeyi unuttum, senin için düşünmüştüm. Ama Allah muhafaza sende bir temayül olduğu için ben sana kilit açmayı öğretmem evladım. Şimdi ister hakkını helal et, ister etme demiş. Adam boynunu bükmüş, meydandan da defolup gitmiş.
Şimdi usta çırak ilişkisi hocam değil mi bu?
Evet. Herkese izin yoktur.
Eyvallah.
Neden? Allah Teala farzları, sünnetleri yerine getiremeyen, kulluk noktasında bu hareketleri yerine getiremeyen bir insana özelini açar mı? Hususi işini açar mı? İşte o anahtarın sırrını öğretmeyen usta gibi en önce üzerine düşen vazifeyi yapmayan, büyük küçük ibadet ve taat noktasında Allah'a itaat etmeyen bir insana Allah gizli hazinesinden olan ruhu hiç açar mı?